Evet, herkese günaydınlar olsun. Saatimiz 4'ü 5 geçiyor. Boğazlıyan pazarına gidiyoruz, hayvan pazarına. Muhtarımı bekliyorum. Hayırlısı diyeceğim. Elçinin eski muhtar. Seviliyorsunuz, takipte kalın.
Bu.
Evet.
10 lira diyelim.
Vallahi
Açıklıyor mu? Onu açıklıyorlar diyor lan.
Yok.
Diyorlardı da yok işte. De ya.
Diyemem. 12 lira. En son 12 lira.
Vallahi de. 10 lira diyelim.
Diyemem.
Yahya abi yapsana şuraya Yahya abi.
10 lira dese 8 lira vereceğim.
Git.
10 lira desin Yahya abi.
10 lira değil, 11 lira git.
10 lira desin Yahya abi. Vallahi desin.
La bırak 11 lira alıyor almıyor.
Yahya abi 10 lira desin.
Alıyor almıyor.
10 lira desin Yahya abi.
O zaman kendin bilin kapat abi.
10 lira desin Yahya abi.
11 lira alıyor.
Yahya abi 10 lira desin.
Yok abi 10 liraya şu verilir mi ya sen 3 tane bak.
Vallahi desin Yahya abi la.
Motoru bir tek keserim bir lira bu gibi amına koyayım.
Desin Yahya abi.
Diyemem diye veremem ben.
Yok abi yok.
De.
Sana 11 lira.
Yahya abi 10 lira desin. Bak ben.
Sana 11 lira baba.
Yahya abi.
Yok yok hiç uğraşma. Hiç uğraşma uğraşma.
Yahya abi 10.
Uğraşma. O verirse de ben vermem 10 liraya.
Pazarınız tatlı olsun abim.
Sağ ol, hoş geldin.
Hoş gördük.
Boğazlıyan pazarımız açıldı.
Hayırlısı abim.
Tüm şeye at Türkiye'ye.
Hayırlısı, kolay gelsin. Afiyet olsun.
Teşekkür ederim, sağ ol.
Murat abim ne örüyorsun? Kolay gelsin. Senin mi bunlar? Ne istiyoruz bunlara? Onar buçuk. Pazarın tatlı olsun abim. Seviliyorsun. Evet, Murat Bey'miş bunlar da. 10'ar buçuk bin TL isteniyor. Seviliyorsun abim. Ne ördün?
Vallahi pazarı dolaşıyor.
Mahmut abim de burada pazarı dolaşıyormuş. Büyük başta var mı Mahmut abim?
Yok.
Hep mi küçük baş? Seni demiyorum, şurada arkada.
İleride var he.
Mahmut abim pazarın tatlı olsun.
Allah razı olsun, sağ ol.
Afiyet olsun abim. Keyifler güzel. Yakışıklı. Ne istiyoruz hoca bu toklulara?
Okul başlıyor.
Güzel toklularmış. 16 bin lira isteniyor.
Geçtik abim ya. Yok yok. 14,5 hadi tamam. Video mu çekiyorsun abi?
15 lira, 15 lira.
Yok.
Pazarlıklarda da bunlara 15'er bin lira isteniyor.
14.500 abi. Yapma belki biz kazanırız. Abi sen de inat gelme ya. 15 gelmiyor, 500 geçiyor.
Mesut abi ben kapının arabanın oradayım.
15 lira oldu. Ne istiyorsun hocam buna? Ne istiyoruz?
15 lira istiyorum abi.
15. 15 lira isteniyor. Pazarınız tatlı olsun gençler. Saatimiz bu sırada 5 çeyrek geçiyor. Abim ne istiyoruz bunlara?
65 lira da 100 lira.
Dişi olan ineği 65, bir yaşında tosuna da 100.000 TL istiyor abim. Pazarın tatlı olsun abim. Pazarın tatlı olsun. Evet. 3 tane simental düvemiz var. Bu taraftaki 85, öbür taraftaki iki tanesine 100'er bin TL isteniyor.
Ya benim ineğin reklamını yap. Kızılacı ineğim 6,5 aylık. 135 lira istiyorum.
135. Nerenin malıymış abi bu?
Sarıkaya.
Sarıkaya'nın. Pazarın tatlı olsun abim. 6,5 aylık gebe 135.000 TL.
Aynen öyle.
15 aylık tosun diyeceğim. 117.000 liraya oldu. Boğazlıyan pazarı uzun zamandır böyle kalabalık olmamıştı. Bu kadar mal olmamıştı diyeceğim. Evet. Erkek danalarımız var burada. 8'er aylık. Yakışıklı kolay gelsin. Pazarlık var.
110'ar bin TL isteniyor.
Abi baştan söyleyeyim. Abi bak Allah razı olsun. 4 milyon 250 bin lira mal verdi. 450 bin lira para verdi, onu da aldım adam.
Evet, muhtarımla geldik. Halil muhtarım. Kolay gelsin, pazarın tatlı olsun. İşin gücün rast gitsin bu sırada. Bizi getiren Halil muhtarım tabi. Tanıyorsunuz. İneklere bakıyor. Bir daha de abim.
Kolay gelsin efendim.
Kavruk çekirdek diyeceksin abi.
Kavru çekirdek, kavru çekirdek. Su var, kek var, meysu var.
Evet, kesimlik bir tane ineğimiz var. 400 kilo gelir herhalde canlı.
Kilo geldi canlı.
Ne istiyoruz baba?
85.
Pazarın tatlı olsun.
80'e vereceğim.
Evet arkadaşlar, benim videoyu izleyip buraya gelmişler.
Evet.
Mersin'e selam olsun bu sırada. Seviliyorsunuz abi.
Allah razı olsun.
Yeni takipçilerimiz. Ömer amcamız getirmiş. Hayvanlar hakikaten tertemiz. Abi fiyat verebilecek mi? 75'er bin TL isteniyor. Pazarlık var burada da. Karınları dolu mu hocam bunların? Kısır. Bu taraftaki iki tanesine 120 bin. Diğer taraftaki ufak olanı da 100 bin TL isteniyor. Pazarlık var orada. Evet, 80 lirada baba bunu istiyor. Babam pazarın tatlı olsun. Evet, Alparslan Ağa geldi buraya da. Fırıncı Mehmet. 80 lira danaya 120 lira isteyen Fırıncı Mehmet. Pazarın tatlı olsun abi. Deminki hayvanlar 110'ar bin TL'ye hayırlaştılar. 110'ar bin liraya olan hayvanlar.
Hüseyin geldi şöyle arkamdan. 80'e kaldı.
Normalde küçük baş kısmı Boğazlıyan'da canlıydı ama bu hafta pek yok gibi. Yok gibi yani. Ama büyük başımız hakikaten canlı. Bakalım. Ne istiyoruz baba buna? 100. Karnı dolu mu? Kısır hayvana 110.000 TL isteniyor. Evet, burada da şarolemiz var. 120 istiyoruz değil mi baba?
120 istiyoruz. Pazarlık payımız mevcut.
Pazarlık payımız da varmış. Ömer Ağa'nın da yanına geldi zaten. 120.000 TL isteniyor.
Olur inşallah bir şeyler ya.
Evet, Salman da burada. Bu taraftaki simental düvemize 100 lira istiyoruz. Öbür taraftakilere 60'ar isteniyor.
60'ar. Bak böyle bir çek iyice.
Salman, pazarın tatlı olsun.
Sağ ol kardeşim.
100 lirasını paket yara 100 lira. Oradan biri kalksana bir yer.
Evet abim, afiyet olsun. Deminki videomuz silindi. Bir daha çekiyoruz. Herkesi Murat'ın yerine bekliyoruz. Boğazlıyan pazarına bekliyoruz. Seviliyorsunuz abim.
Sağ ol abi, siz de seviyorsunuz.
Afiyet bal şeker olsun abim. Ve Murat abinin kebabı. Pazara değil, sadece kebap yemeye geliyorlar buraya.
Seninkini İngiliz'den yapacak.
Pazarlık var diyeceğiz.
Yok yok, pazarlık yok. Bunu ben almam. Yok yok. No no.
Hakkı abi yok yok. Abi dur.
Evet. Bir tane akbaş diyeceğiz. Ne istiyoruz baba?
110 lira.
Yakışıklı. Yakışıklı. Ne istiyoruz bu düveye?
Abi 70.
Ne?
70.
70 lira istiyor yakışıklı bu düveye. Pazarın tatlı olsun.
İki tane erkek danamız var. 140 bin lira istiyoruz değil mi hocam? Pazarın tatlı olsun. Evet, burada da düvelerimiz var. 89'ar bin liraya oldu. Pazarlığı bitti. Burada da bir düvemiz var. Abim 115 istiyor. Değil mi abim? Pazarın tatlı olsun hocam.
Sağ olasın.
Küçükbaş tarafımız hakikaten zayıf. Anası danası 120 bin TL isteniyor. Evet, 4 tane erkek danamız var burada da. 68'er bin lira isteniyor değil mi abim? Pazarın tatlı olsun abi. Kankam düveyi gözüne kestirdi. Kanka ne verdin?
Kanka 55 iste diyorum, yok diyor.
55 iste demiş.
Yok şimdi gider. Yok ya.
Mahmut abim. Seviliyorsun abim.
Toplandık sana ya.
Bu kaça geldi abim?
Mehmet bunu boşalt.
Boş boş atalım ya.
Maşallah varmış. Maşallah maşallah. Kaç oldu abim bu? Kaça? 120. Öteki de 120. 120 şere olmuş bunlarda. 60 bin TL'de isteniyor düvemize.
Kurbanlık düve iyice.
Evet. Yanında çifti de var. Satılmamış yalnız. Çiftine 150 bin lira isteniyormuş.
150 bin lira istenin diğer çifti. Yakışıklı. Seviliyorsun. Bunlar da satılmamış, tekrar yükleniyor. Eve gidiyor yani. Seviliyor ne yapayım, seviliyor.
Allah razı olsun.
Evet, saatimiz 6'yı çeyrek geçiyor. Alım satım durdu gibi. Videomuzun sonuna geldik. Gıdıklı'ya abone olursanız, yorum yaparsanız sevinirim diyeceğim. Emek veriyoruz nihayetinde. Baktığınız yer aydınlık, gününüz güzel. Yanınızda hakikaten güzel insanlar olsun. Seviliyorsunuz, takipte kalın. Alıcı 7.000 lirayı veriyor. Satıcı 8.000 lira istiyor. Dişi erkek karışık kuzu.